Efendim, yılın en başarılı, inovatif enstrüman imalat ve satış markası Mosso Müzik Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Kılınç büyük alkışlarınızla sahneye geliyor efendim.
Evet, saygıdeğer konuklar, değerli sanatçılar ve tüm bu gecede emeği geçen, tüm değerli organizasyonu yapan Aslan Medya Yapmak çok teşekkür ediyorum. Bu gecede ikinci ödülümüz tüm şubelerim adına alıyorum. Özellikle eğitmenlerimiz, özverili çalışanlarımız adına alıyorum. Onlar olmasa biz bu ödülü alamazdık. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz.